Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok kötü bir gün, köyde kimse yok. TRMC tüm arkadaşlarımızı yine kaçırdı. Ve şimdi Cemile köye gelip belediye başkanı olacak.
Yetmiyormuş gibi bir de Cemile geliyor şu an.
Ne yapalım Catalina? Sen söyle, ne yapalım?
Gidip TRMC'yi yok edebilirdik mesela. Niye duruyoruz şu an? Arkadaşlarımızın halini görmedin mi dünya?
Evet Catalina, arkadaşlarımızın halini görmedin mi? TRMC'yi nasıl yok etmeyi düşünüyorsun? 8 varken. Arkadaşlarımız şu anda onun elinde. Hatta bak, hatırla istersen.
Bence yapma.
Hatırla Catalina. Şu anda köydeki herkes TRMC'nin elinde. Sadece bir gün sabretmeliyiz, tamam mı? Sadece bir gün. Bir gün Cemile gelsin, ne yapmak istiyorsa yapsın. Sonra arkadaşlarımızı geri alacağız. Ama şu anda elimizden bir şey gelmiyor. TRMC'nin arkadaşlarımızı nereye götürdüğünü bilmiyoruz. Nerede olduklarını bilmiyoruz. Anlıyorsun değil mi beni?
Onların laflarına mı güveneceğiz gerçekten?
Peki şu an ne yapacağız Catalina? Hadi gidelim, tamam, bulmaya çalışalım. TRMC'yi bulmaya çalışalım. Arkadaşlarımızı bulmaya çalışalım. Nasıl bulacağız? Onların canı tehlikede Catalina. Sevdiklerimiz onların elinde şu anda. O yüzden de en azından bir gün istediklerini yapalım. Tamam mı? Yani şu an başka bir çıkış kapısı olsa yapmaz mıyım? Sanki ben çok mu keyif alıyorum dostlarım? TRMC'nin içinden geçmez miyim? Geçerim. Ama şu anda sevdiklerim TRMC'nin elinde. Hem de hepsi. Bu Cemile'nin de ne zaman geleceği belli değil. Bir gelsene dostlarım artık. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Bu TRMC ve Cemile'nin de arasında ne var bilmiyorum. O ses ne? Geliyor Kat.
Bir şey geliyor ama
Bu ne lan, tipe bak, ne olmuş buna Catalina? Ne giymiş böyle üstüne bu? Ulan var ya.
anlamadım.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz Cemile, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim çünkü artık bu köy bana ait. Anahtarını aldım köyün.
Niye bundan keyif alıyorsun Cemile? Niye istenmediğin yerde duruyorsun? Neden bizle uğraşıyorsunuz kızım? Arkadaşlarımızı bırakacak mısınız?
Niye bırakmıyorsunuz bizi ya?
Çünkü ben bu köyü çok seviyorum. O yüzden başkan olacağım ve senden daha iyi işler çıkartacağım burada.
Tamam, ne yapacağız şimdi Cemile?
Gel takip et beni.
Sadece biraz sabredin dostlarım. Sadece biraz sabredin. Şu anda ellerinde koz var. Bu kozu bir kaybetsinler. TRMC ve Cemile'yi birleştirip tavuğa dönüştüreceğim bak, o kadar söylüyorum. Evet Cemile'cim, ne yapacağız şimdi?
Cemile'cim yok. Öyle bir yakınlığa sahip değiliz. Bak görüyor musun şapkamı? Bana Cemile Hanım bu köyün başkanı diyeceksin.
Tamam Cemile Hanım, ne yapıyoruz şimdi?
Bekle, arsaların hepsini alacağım. Çünkü bunlar artık benim. Sizin hiçbir şeyiniz yok. Artık her şeye ben sahibim buradaki. Ve her şeyi baştan yaratacağız.
Nasıl yani? Ne demek oluyor bu? Bir de bak Cemile, şu an çok yanlış yapıyorsun. Bunun kalıcı olacağını düşünüyorsun. Bu kalıcı bir şey olmayacak Cemile. Sen belki bir gün belediye başkanlığı yapacaksın. Belki yarım saat belediye başkanlığı yapacaksın, tamam mı? Elinizdeki kozu kaybettiğin anda sana öyle bir saldıracağım ki Cemile. Seni öyle bir yok edeceğim ki hayatının en büyük hatasını yapıyorsun, biliyorsun değil mi?
Başkanına böyle konuşmak çok yanlış. Bak seni hapse atarım bir laf daha söylersen. Sen bana yardım edeceksin. Git kazma kürek her şeyi al gel. Hadi çok konuşma.
Ulan var ya. Ulan var ya. Tamam, sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin ol Bora. Sakin ol Bora. Bunlar geçecek. Bunlar geçecek Bora. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek Bora bunların. Sakin ol Bora. Sakin ol. Ne dedi bu şimdi? Kazma kürek falan al dedi. İçeriden bir malzemeleri bir alayım da. Catalina nereye gidiyor? Ne oldu? Dur, hayır sakın nitroksin mi içtin gittin? Hayır bak şu an ellerinde koz var, anlamıyorsun. Zarar verecekler. Bunlar manyak Catalina. Hepsi şu anda elinde.
Bak ben sabredemiyorum.
TRMC'nin elinde.
Bak Cemile'nin olduğu köyde özellikle sahibiymiş gibi davrandığı bir yerde duramıyorum. Anladın mı?
Ne yapacaksın? Gidip Cemile'yi mi öldüreceksin? Cemile'yi öldür de bizim arkadaşlarımızı da öldürsün abi. Daha onları göremeyelim.
Sakinleşmem lazım gidip sadece.
Nereye gidiyorsun Catalina? Catalina bir şey söyle, nereye gidiyorsun?
Gidip sakinleşeceğim.
Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım dostlarım. Neden hep benim böyle şeyler başıma geliyor? Neden hep beni buluyor? Ben neden mutlu bir hayat yaşayamıyorum ya? Neden hep benim başıma böyle aptal şeyler geliyor? Kafayı yiyeceğim ya. Şu kazma kürek neyse aldım şimdi. Cemile'nin yanına. O zümrütleri nereden buldun Cemile?
Banka artık benim olduğuna göre her şeyi benim içindeki de. O yüzden bunlar da benim.
Gittin bankadaki zümrütleri mi aldın?
Evet çünkü onlar benim zaten. Neyse hadi şu evi yık. Benimkinin önünde manzara eksikliği yapıyor.
Cevdet abinin evini mi yıkacağım?
Evet sana boşuna mı getirttim kazma kürek? Hadi başla. Başlamazsan eğer ya Bobby ya Coco seçersin. İkisinden birini bir daha göremezsin bak.
Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Bütün evi kırıyor muyum Cemile?
Hadi biraz daha hızlı olsana, sen hiç çalışmıyor musun ya? Bak yoksa hızlı olmazsa bütün evlilikleri de iptal ederim. Katarina'yı da unutursun.
Cemile ileriye gitme daha fazla. Şu elindeki kazmayı görüyor musun? Kafana fırlatırım şimdi bak, az kaldı. Şurada otur bekle. Tamam, beni sinirlendirme. Otur şurada bekle. Evi yıkıyorum işte. Daha ne kadar hızlı olayım? Kazma bu kadar kazıyor.
Allah fırlatmayı dene istersen. O zaman Buğra yok olur.
Tamam Cemile, bunlar da son bloklar. Bütün evi kırdım görüyorsun ki hiçbir şey kalmadı. Al. İstediğin oldu mu?
Oldu ama çok uzun sürdü. O yüzden galiba birisi parmağını falan kaybedebilir. Neyse hadi gel, sana bir sürprizim var.
Bir şey yapma kimseye lütfen bak. Tamam. Tamam bak, daha hızlı olacağım. Bir şey yapma kimseye, tamam mı? Kimseye bir şey yapma.
Tamam ama o zaman bana her cümle kurduğunda Cemile Başkanım diyeceksin.
Tamam Cemile başkanım, ne yapıyoruz şimdi?
Aferin, yürü şimdi.
Bak Cemile, çok sürprizlere açık olan bir insan değilim. Sürpriz sevmem yani, anlıyor musun beni? Ne oluyor lan? Ne bunlar?
Devam edin, devam edin. Bir tane bile blok kalsın istemiyorum.
Cemile bak abartıyorsun, köyümü yıkacaksın Cemile, bu kadar da fazla artık bak, bu kadar da yapamazsın. Hayır bak, bu adamları nereden buldun getirdin bak, abartıyorsun şu an. Hayır kırmayın lan. Cemile seni var ya.
Hayır Boralo. Arkadaşlarını düşün. En yakın arkadaşın Bobby'ni düşün. Onlara zarar gelmesini istemezsin değil mi Boralo?
Allah'ım.
Sen bana yardım et. Ya Cemile, Cemile bu kadar da fazla artık. İnsaf ya, birazcık vicdanın yok mu senin? Ya bu TRMC nereden konuşuyor dostlarım? Çıldıracağım. Birazcık insafın yok mu senin? Birazcık vicdanın yok mu senin? Bu köyde bir sürü anımız var bizim. Yapma Cemile. Bak yapma, çok pişman olacaksın. Yapma. Anlıyor musun? Yapma beni.
Vicdanım olduğu için zaten her şeyi yıkıyorum. Baksana ne kadar çirkin yaptınız her şeyi ya. O yüzden ben her şeyi tekrar yapacağım.
Ya Cemile, sen ne kadar vicdansız bir insansın. Her şeyi yıktırttın. Ne oldu şimdi? Bunu yapınca eline ne geçti Cemile? Niye böyle yapıyorsun kızım?
Ama kaçırmadı mı bak, hem benim evimin önünde açıldı. Ben buraya su parkı yaptırmayı düşünüyorum.
Su parkına senin tüküreyim. Su parkı ne ya? Tamam Cemile'cim, şimdi ne olacak peki? Ne yapmayı? Daha ne yapmayı düşünüyorsun bu köye? Daha ne yapacaksın?
Cemile'cim değil. Cemile Başkanım. Tekrar et.
Cemile Başkanım.
Aferin. Sen nesin?
Boroluyum ben.
Cemile Başkan'ın çalışanısın sen.
Cemile Başkan'ın çalışanıyım, evet.
Aferin. Bir de şu iki ev de çok manzaramı kapatıyor. Yani senin biliyorum ama burayı yıkma görevi de sana ait birazcık. O yüzden bunu yık gitsin.
Hayır Cemile. Hayır Cemile. Bak bu sefer beni durduramazsın Cemile. Öyle bir şey olmayacak. Duyuyor musun beni Cemile? Öyle bir şey olmayacak diyorum sana.
Yeter bakın, çıkın gidin buradan. Benim köyüm burası, tamam mı? Hadi yürüyün gidin. Hadi. Hadi kardeşim. Aa! Aa!
Catalina dur.
Ne duracağım ya? Yürü git. Aa! Yeter.
Ya ne yaptığını sanıyorsun benim mimarlarıma?
Bak yeter, sana da yapmayayım aynısını Cemile. Aa!
Catalina dur. Dur bak dur, arkadaşlarımıza zarar gelecek. Dur diyorum sana.
Bak çok sıkıldım, anlıyor musun Cemile senden? Çok sıkıldım. Gideceksin buradan.
Dur Catalina dur. Mantıklı düşün. Akıllı davranmaya çalış. Şu an yaptığın hatalı, anladın mı? TRMC'nin eline koz veriyoruz. Yapma. Dur Catalina bekle, tamam yalvarırım bekle. Dur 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 dur, sakin ol dur. Cemile bir şeyin yok, bir şeyin yok. Kalk ayağa, bir şeyin yok. İyisin değil mi, bir şeyin yok. Dur Catalina, ne yapıyorsun Catalina, ne yapıyorsun?
Dayanamıyorum.
Bir şey olmayacak değil mi Cemile? Yani bir şey yapmayacaksın.
Bunu siz istediniz. TRMC bana çok kötü davranıyorlar. İşlerinden birini öldür.
Hayır Cemile öldür. Hayır sakın hayır. Ölüyorum. Cemile yapmayın, Cemile yapmayın, bak daha kötü olur her şey. Bak Cemile çok kötü olur, her şey çok kötü olur bak. Bak çok kötü olur. Söyle o TRMC'ye seni yok ederim. Duyuyor mu beni? Duyuyor mu beni? Cemile!
Asıl sen o kılıcını indir, yoksa daha kötü olur. Biri daha yok olur, anladın mı?
Yapma. Bak sen de buradasın Cemile, seni de yok ederim bak. Eğer bak Burak'ın kılının bir kılına zarar geldiyse, tenindeki bir noktaya zarar geldiyse bak seni yok ederim Cemile, anlıyor musun beni? O TRMC'ye söyle, ara ve söyle o TRMC'ye. Sakın, sakın Cemile.
Her şey bana nasıl davrandığınıza bağlı, anladın mı? O yüzden beni ittirme ve o kılıcını kaldır. Eğer Eğer bana iyi davranırsanız belki arkadaşınız zaman saatiyle geri gelebilir. TRMC her şeyi yapabilir. Anladın mı?
Tamam anladım, tamam. Buğra'yı geri getireceksiniz değil mi sana iyi davranırsak? Bir şey olmayacak. Arkadaşlarımıza zarar vermeyeceksiniz.
Bana çok çok iyi davranmanız lazım ama. Senin ve o Katarina'nın.
Tamam, bir şey yapmıyoruz. Tamam Catalina, sen de bir şey yapmıyorsun. Buğra geri gelecek, hiçbir şey olmayacak Buğra'ya. Arkadaşlarıma da bir şey olmayacak. Tamam Catalina. Düzgün duruyorsun. Yapma.
Tamam, tamam.
Ne oldu Cemile? Şimdi niye diktin bizi buraya? Ne yapacağız?
Sizi buraya diktim çünkü bu köy çok renksiz. Baksanıza sizin evlerinize, bir de benimkine bak. O yüzden bu köyün temasını değiştiriyorum. Artık buranın ismi Boralo Köyü değil. Cemile'nin pembe diyarı burası.
Ya nasıl köyümüz renksiz Cemile? Her taraf rengarenk. Bak Bobby'nin evi rengarenk, senin evin rengarenk. Bizim evlerimiz rengarenk. Bizim evlerimizi yıkmayacaksın değil mi şu an?
Hayır, yıkmayacağım. Sizinki yıkılacak sonra ama konu bu değil. Bu komut bloğu ne işe yarıyor biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum biliyor musun?
Ama göreceksin. Her evi pembeye boyayacağım. Ama bana bir şalter lazım. Var mı sende?
Yapıyorum. Cemile, Buğra'yı normale döndüreceksiniz değil mi? Buğra'ya bir şey olmadı bak. Bunun bana garantisini verirsen ne istersen yaparım Cemile. Duyuyor musun beni? Buğra'ya bir şey olmasın sadece. Buğra'ya bir şey olmadığının bana garantisini ver. Her istediğini yapacağım Cemile. Sana söz veriyorum. Arkadaşlarıma bir şey yapmazsan her istediğini yapacağım. Bakın şalter Cemile başkanım. Bak Cemile başkanım da diyorum. Daha ne diyeyim?
Bu sana bana nasıl davrandığına ve o şeytan Katarina'nın bana nasıl davrandığına bağlı.
Bak bana laf atıyor. Olmamış gibi davranacağım yoksa daha çok sinirleneceğim ben.
Tamam. Hadi sen ne yapacaksan yap Cemile'ciğim. Cemile başkanım biz burada bekliyoruz. Evet.
Çekiyorum.
Hı hı.
Daha coşkulu olun. Catalina bağır. Evet.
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 Coşkulu. Koro gibi. 3, 2, 1.
Evet.
Evet.
Hadi, hadi Cemile.
Hadi.
İyi be.
Allah ne oldu lan? Hayır Cemile, oha artık ama sen nasıl yapabiliyorsun bunları ya? TRMC mi öğretti sana bunları kızım? Her yeri pembe yaptı dostlarım, şuraya bakın, bu nasıl bir şey ya?
Her yerde pembe olmamış. Biraz üzüldüm ama yine renk kattı. İyi oldu. Ama modumu yine yükseltemedi.
Ne yapacağız şimdi peki?
Oyun oynayalım. Siz benim şaklabanım değil misiniz? Öylesiniz. O yüzden ben ne dersem onu yapacaksınız. Saklambaç oynuyoruz.
Ne saklambacı Catalina bir şey.
Ya, saklambaç ne alaka şimdi ya?
Öyle alaka. Benim canım öyle istiyor çünkü. Siz saklanacaksınız. İlk bulduğum kişiye bir sürprizim var. Hadi başlayın.
Yürü Catalina yürü. Şunu dediğini yapalım da. Hadi gel. Saklan bir yere. Catalina ben de gel. Catalina ben de gel. Çabuk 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 çabuk. Bak ilk bulduğuma bir sürpriz var falan dedi. Kesin ilk bulduğuna bir şey yapacak. Ceza falan verecek. Sen o yüzden çok gizli.
Ya biz niye oynuyoruz ya?
Sen çok gizli bir yere saklan, tamam mı? Aşırı gizli bir yere saklan. Ben şey yapacağım. Neden oynuyoruz acaba Catalina? Çünkü sevdiklerimizi onun ellerinde şu anda ve Buğra'yı büyük ihtimalle öldürdüler dostlarım. Ama TRMC'de zaman saati olduğu için her şeyi geri alabilir. O yüzden sana diyorum ki Çok zor bir yere saklan, tamam, ben direktman kolay bir yere saklanacağım. Hadi hadi Catalina. Git okulun içine saklan, çatıya falan çık. Hadi ben de nereye saklanayım? Şurada şöyle bekleyeyim dostlarım. İlk beni bulsun, ne yapacaksa bana yapsın yani. Şu an bize kızmayın dostlarım, çünkü Cemile'nin dediklerini yapmak zorundayız. Arkadaşlarım benim için çok değerli. Orada Bobby var, Kevin var, Coco var, Zoko var. Hepsi şu anda TRMC'nin elinde ve hiçbir şey yapamıyoruz. TRMC'de zaman saati var ve zamanı geriye alabiliyor. Yani ben şu an Cemile'yi öldürsem de zamanı geriye alabilir ve her şeyi eski haline döndürebilir. O yüzden şu an dediklerini yapmak zorundayız. Böyle aptal bir durumun içinde kaldık. Hadi ne kadar sayacak bu? Hadi beni gör de beni evele direkt. İlk beni bul. Hadi ilk beni bul. İlk beni bul. Buradayım ben, buradayım. Cemile nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Beni niye görmüyorsun?
Böcek mi ötüyor ya?
Ne diyor bu yanın? Nasıl ya? Bak gidip Catalina'yı bulacak. Okula giriyor. Allah kahretsin. Nasıl böyle bir şey yapabiliyor ki? Catalina'nın yerini nereden biliyor? Beni görmüyor dostlarım. İlk Catalina'ya verecek ve cezayı ona yaptıracak büyük ihtimalle. Ödül sürpriz falan dedi ama ilk bulduğum kişiye bence ceza gibi bir şey olacak. Cemile ben buradayım. Beni buldun ilk. Beni buldun. Cemile ilk beni buldun. Neredesin? Görmüyor beni, bilerek yapıyor. Cemile ben buradayım. Bak Cemile, bak beni ebeledin şu an. İlk ben beni buldun, sürprizi ben istiyorum Cemile. Sürpriz istiyorum senden ya başkanım. Cemile başkanım. Ya Cemile başkanım nereye gidiyorsun?
Buldum seni.
Ya bu direkt bana geldi ama nasıl oluyor bu?
İlk beni buldun Cemile, arkandayım ben, görmüyor musun beni? Bak ben buradayım, ilk beni buldun. Direkt çıktığın anda beni gördün aslında. O yüzden ilk beni ebeledin. Sürprizi de ben istiyorum Cemile başkanım. Ben istiyorum sürprizi, bana verir misiniz Cemile başkanım sürpriz?
Ben görmedim ki seni. Katarina'yı gördüm. O yüzden sürprizim benim hizmetçim olacaksın.
Hayır. Hayır Cemile bak abartıyorsun. Hayır. Olmam.
Ama olmak zorundasın. Hadi yürü bakalım. Kıyafetini giydirelim.
Ya yeter ya. Of!
Of ya. Of Cemile ya. Vicdansızın tekisin biliyorsun değil mi? Ya Cemile nasıl bir sürpriz bu? Niye böyle bir deneme kabini yaptın buraya da? Beni de buraya oturtturdun. Catalina ne giyecek şimdi üstüne? Ben dedim sana, ben olsaydım sürprizi ben alsaydım yani. Ebe bendim. İlk ben ebelendim. Anlamıyorsun.
Boracığım şimdi otur ve resmi şaklabanımı ve hizmetçimi izle sadece.
Bak seni duyuyorum oradan. Ben çıkmayacağım bu arada. Çıkmam hayatta buradan.
Catalina çık da istediği olsun 2 saniye. Hadi bak hayatım. Bugün bitecek zaten, sonra ne yapacağımızı biliyorsun. O yüzden hadi çık bak. Biraz dayanmanı istiyorum senden. Sadece biraz dayan.
5 saniye içinde çıkmazsan Koko gider.
Eh be. Bu ne Cemile ya? Bu ne ya?
Bence çok güzel oldu. Olmamış mı Boracığım?
Çok güzel olmuş evet başkanım.
Bak, ben delireceğim, böyle olmuyor. Bak çok ciddiyim. Bak yırtacağım şimdi üstümü.
Biliyorum Catalina. Biliyorum ama ne yapayım? Elimden bir şey gelmiyor. Çaresizim, anlamıyorsun.
Bana neler diyor ya?
Anlamıyorsun.
Kabulleneceksiniz. Yoksa Koko gider.
Tamam, başka ne yapacağız Cemile? Hızlı hızlı ne yapacaksan yaptır da bitsin bu işkence. Ne yapacağız başka?
Allah Katarina'nın daha çok işi var benimle ama senin İşin belli. Gidip Lens'i bana getireceksin.
Lens'i mi sana getireceğim? Lens ne alaka kızım? Lens'le sen hala görüşüyor musun?
O çok güzel havuzlar tasarlıyor. Spark'ım için ona ihtiyacım var. Hadi git gel.
Nerede Lens? Tamam, nereden alacağım Lens'i?
Telsizine koordinat gönderdim. Oradan bakabilirsin. Daha hızlı gidip gelmen için de pembiş arabamı kullanabilirsin.
Hayret bir şey ya. Bir de Lens'i aldırtmıyor bana ya.
Beni tek bırakma.
Hayatım geleceğim, tamam mı? Bekle, geleceğim.
Aha.
Geleceğim, az kaldı, sabret. Ulan var ya, şu zaman saatini TRMC'den bir alsak dostlarım. O zaman saatini aldığım anda bakın artık her şey bitti ya. Artık tamamıyla intikam için yaşayacağım. Bakın size bunun sözünü veriyorum. Bir de şimdi benden lensi almamı falan istedi. Lensi ben nereden bulacağım? Telsizine koordinat gönderdim dedi. Bir dakika bastım. Ha tamam, şu yukarıda bir koordinat çıktı. Şunu pembe arabasına bineyim de lensi alıp geleyim. Artık lensi de ne yapacaksa havuz yaptıracak herhalde. Çok ilginç bir yere geldim dostlarım şu an yani. Yarım saattir falan yoldayım bak. Bir dakika, konum bu tarafı gösteriyor. Aha şurada iki tane araba var. Nereye getirdi bu beni? Ben şimdi Lens'e ne diyeceğim de alacağım onu yanıma, anlamıyorum ki ya. Bir dakika, burada iki tane kamyonet var. Bu kamyonetlerin kapıları falan da açık. Ne oluyor oğlum? Lens! Lens burada mısın? O kim lan? Allah, ne oluyor? Silahım yok ki, silahımı almışlardı. Lens! Sen misin lan o? Orada biri var dostlarım, orada biri var. Kim bu? Lens değil, Lens böyle değil. Şşş, koçum sen kimsin? Duyuyor musun beni? Öleceğim. Ne oluyor oğlum? İçeride kimse var mı? Hey! Ne oluyor ya? Niye burası bomboş? Belki yukarıda birisi vardır. Hey, içeride kimse... Ay... Lan yürü git. Al bakayım. Al. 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 Ah. Vurma lan arkamdan. Ah. Peki. Siz istediniz. Gelin bakayım. Gel gel gel. Gel gel oğlum, bakma öyle, gel. Sen de gel. Hayır, silah yok. Ya da var. Sen de git. Başka var mıdır acaba? Üst kattan sesler geliyor. Üst kata çıkmalıyım diyecekken. Dur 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 bir dakika, hayır sıkmayın, dur sıkmayın. Peki. Ne kadar şarjörünüz var? Oğlum sıkma sıkma, konuş benimle, konuş. Bak öldürmek istemiyorum kimseyi. Ne kadar şarjörünüz var? Hala sıkıyor ya. Anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Gel gel gel. Gel de sana bir cehenneme yaşatayım. Yürü bakalım. Sen de gel, sen de bak. Arkadaşının aynısını yaşamak istemiyorsan benimle konuş. Kaç şarjörün var? Bir daha sormayacağım. Demiştim.
Herhalde başka birisi kalmadı. Bir üst kat daha var. Oraya çıkacağım. Burada kimse var mı bak, bir daha uyarmam. Aa Lens! Seni niye buraya bağladılar?
Hey dostum benim. Hey, çöz şunları dostum benim.
Dur tamam, çözdüm. İyi misin?
İyiyim dostum benim. Seni özledim BoraLo. Özür diliyorum dostum. Kurtardın beni dostum benim.
Yürü yürü hadi Lens. Cemile seni çağırıyor.
Ne? Cemile mi?
Lens daha fazla konuşma, tamam mı? Getirdim seni buraya. Cemile seni istedi. Seninle görüşecekmiş herhalde. O yüzden buraya getirdim.
Hey dostum benim. Bu köye ne yaptın böyle adamım? Her taraf pembe olmuş ha. Bayağıdır da görüşmemiştik dostum benim.
Aynen aynen, bayağı güzel oldu değil mi? Bayağı güzel oldu. Aa bak Cemile de orada. Ne yapmış lan bu buraya? Ne yapmış buraya bu ya? İn arabadan Lens, in.
Hey Cemile. Eski dostum benim. Ne haber, özledin mi adamım beni ha?
Özledim özledim Lens. Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Temelini attık biz. Burayı doldurup su parkı yapacaksın.
Yaparım dostum benim. Benim işim bu dostum. Seni özlemişim Cemile'm. Artık köy sana mı ait? Her taraf pembe ve ayrıca üzerinde takım elbise var.
Evet, artık bu köyün anahtarı bende. Boralo'dan teslim aldım çünkü o çok kötü yönetiyordu. Şimdi sıra benim çağımda.
Wow dostum, bunu hiç beklemiyordum adamım. Demek köyü sattın bu arada, öyle mi?
Satmadım, bu bir günlük bir şey, tamam mı Lens'cim? Bir günlük bir şey. Sonra bu düzelecek. Sonra ben yine bu köyün belediye başkanı olacağım. Sonra neler olacak artık bilmiyorum. Neyse başkanım Catalina nerede şu an? Nereye gitti Catalina? Cemile bana Catalina'nın yerini söyler misin senden rica etsem? Bana bir Catalina'nın yerini... Allah! Ne oldu lan?
Kim yaptı bunu? Çabuk ortaya çıksın. Kim yapıyor bunları?
Ben bir şey yapmadım Cemile. Ben bir şey yapmadım.
Ey dostum, ben de bir şey yapmadım adamım. Daha yeni geldim dostum benim. Havadan TNT düştü resmen dostum. Bu imkansız. Bunu birisi yapmıştır dostum benim. Kesin düşmanlarınız yaptı dostum.
Ya düşmanlarımız yok gibi, biz varız. Ben ve Catalina var yani, biz yapmadık yani. Hem yani Catalina da böyle bir şey yapmaz. Emin ol yapmaz yani. Onu da... Catalina?
Cemile başkan, başkan Cemile her neyse. Dediğini yaptım ben, üstümü çıkarttım, saçımı da boyadım. Yeterli midir? Başka bir şey istiyor musun? Hı?
Ne yaptın saçına Catalina sen? Bu ne böyle?
Tamamen boyamamı istedi anca bu kadar yapabildim.
Cemile bak, bak açıyorsun bazı şeyleri, tamam mı? Bak aşıyorsun, benim de sabrım bir yere kadar, bir yerde sabrım patlarsa her şey daha da kötü olur, haberin olsun.
Hiç beğenmedim böyle. O yüzden gel bakayım buraya.
Ne yapıyorsun Cemile ya? A saçım.
Catalina!
A saçım.
Dur artık. Ver şunu. Yürü git şuradan. Hayvan oğlu hayvan ya.
Ey dostum benim, öyle yapma.
Yürü lan Lens, yürü. Hayatım, iyi misin? Catalina.
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ha? Bunun sonu çok kötü olur bak, söyleyeyim size.
Dur dur dur, tamam dur, hayır. Ver onu, ver onu. Yapma Cemile, yapma. Duyuyor musun beni? Yapma. Yapma. Bekle, konuşabiliriz. Yeter be Cemile, yeter. Anladın mı? Yeter bak. Buraya kadar bu kızın kafasına bunu yapmayacaktın. Buraya kadar Cemile. Şimdi TRMC'yi arayacağım ve seni yok edeceğim Cemile, anlıyor musun beni? Bittin. Bittin sen. Bittin! Catalina tut şunu. Kaçmasın bir yere. Tamam mı?
Tamam.
Bence böyle hareketlere sakın girmeyin. Arkadaşlarınızın hepsi teker teker yok olur.
Göreceğiz bakalım şimdi, göreceğiz. Kim yok olur kim yok olmaz göreceğiz. Yok olacaksa olsunlar, tamam mı? Ama ben de seni yok ederim Cemile. Madem TRMC seni seviyor, o zaman ben de seni yok ederim, anlıyor musun? Hem de öyle bir yok ederim ki bir daha seni geri bile getiremez. Açtım bir telsizi, bir dakika, bu Cemile'nin telsizi şu an dostlarım. TRMC orada mısın lan? Duyuyor musun beni?
Patron! Patron sen bizi duyuyor musun? Patron bizi kurtarman lazım. Çok kötü bir yerdeyiz. Bak Bobby de burada.
Boralo, bizi kurtarman gerek.
Bobby sakin olun kardeşim. TRMC orada mı o? O TRMC orada mı? O TRMC haysiyetsiz orada mı? Duyuyor musun beni TRMC? Bak Cemile şu an elimizde. Hem de çok bu kötü bir durumda. Eğer beni duyuyorsan arkadaşlarımı bırakıyorsun, Cemile'yi alıyorsun, tamam mı? Artık bu kadar. Daha fazla olmayacak. Daha fazla bununla şey yapamayacağım.
Yanlış yapıyorsun Boralo. 8 arkadaşın da şu anda elimde. Cemile'yi hemen bırak ve onun dediklerini yapmaya devam et. Yoksa arkadaşların ölür.
Oğlum anlamıyor musun artık, ben gözümü kararttım, anlamıyor musun beni? Gözümü kararttım diyorum sana. Umurumda bile değil diyorum sana. Bak arkadaşlarımı hemen bırakıyorsun, Cemile'yi alıyorsun, tamam mı?
Aa, boralo canım acıyor. Aa, boralo. Aa, canım çok acıyor.
Aa, Buğra! Buğra'yı öldürmemiş, tamam. Buğra tamam, iyisin, bir şeyin yok koçum, dayan. Dayan tamam mı, sen dayanıklı birisin, dayan koçum. Dayan Buğra. Tamam bekle sen kaşındın. Sen kaşındın TRMC, bekle. Catalina şimdi şunu yapacağız, tamam mı? Tut Cemile'yi, biraz döv, tamam.
Hazırım.
Hadi. Dinle TRMC, bak dinle neler yapıyoruz şimdi.
Hayır yapmayın lütfen, yapmayın bana bunu.
Bunları bize yaptırmadan önce düşünecektin, tamam mı?
Dinle bak TRMC, arkadaşlarımı bırakıyor musun yoksa bırakmıyor musun TRMC? Tamam Catalina yeter bence, dur.
Durmayacağım işte, köyümüzün haline bak, benim halime bak.
Dur. Dur Catalina, tamam abartma. Dur diyorum.
Hiçbir şey abartmıyorum.
Hayır dur, yapma, arkadaşlarımıza zarar gelecek, dur. Hayır Catalina dur, hayır. Aa, dur. Aa.
Çekil.
Dur lütfen.
Yeter ya.
Catalina ne yaptın? TRMC.
Bitti Boralo. Arkadaşların yok olacak.
Allah kahretsin. Hayır. Yanlış yaptık Catalina. Duracaktın, anladın mı? Duracaktın, bir noktada duracaktın. Arkadaşlarımıza şimdi ya zarar verirse ne yapacağız?
Ya sen halimizi görmüyor musun ya?
Catalina nasıl halimizi görmüyor musun? Anlamıyorsun. Ben de sinirliyim. Ben de öfkeliyim. Ama arkadaşlarımıza ya bir şey olursa?
Dayanamıyorum, anlıyor musun?
Dayanmak zorundaydık Catalina. Dayanmak zorun... Hayır.
Onlar gerçekten öldüler mi? Hayır. Catalina, onlar gerçekten öldüler mi?
Hayır.
Bana bir şey söyle lütfen.
Hayır.
Söylemiştim sana. Söylemiştim.
Ama ben bilerek yapmadım ki.
Dur Catalina.
Gidiyorum, hayır.
Hayır gitme. Catalina. Hayır. Hayır. Hayır.